Bay Jane, konuştuğumuz sorular bunlar değildi.
Dakar Rallisi bir dayanıklılık yarışıdır. Bay Walker'la sen arabalardan anlıyor olmalısınız.
Ha, pekala. <clears throat> Yeter bu kadar.
Dakar Rallisi'nde Bay Walker'la yarıştığını inkar mı ediyorsun?
Ben tabii ki hayır.
Yani Cassie Flood'ın arabasını kurcalamak için gereken bilgiye sahip olduğunu da.
Evet.
Evet.
Hayır. Hayır.
Hayır mı? Bunun senin gözlüğün olduğunu inkar mı ediyorsun?
Evet ya. Benimkine benziyor.
Ha. Cassie'nin arabasının enkazında bulduk.
<laughs> Bu mümkündü çünkü takmıyordum. Yani onun arabasında bırakmamıştım diyorum.
Ama Cassie Flood'ın arabasını kurcaladığını kabul ediyorsun.
Hayır. Tanrı şahidimdir ki yapmadım.
Sanırım suçluluktan kaçıyorsunuz. Değil mi?
Yakala onu Çoğu.
Tamam, hemen hallediyorum.
Kısa bir reklam arasından sonra tekrar birlikte olacağız.